Herkese merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün 5. sınıfın 6. ünitesinin ikinci videosu ile birlikteyiz. Alanı tahmin etmeyi işleyeceğiz. Hemen başlıyorum. Bir bölgenin alanı tahmin edilirken alanı bilinen bölgelerden yararlanılır diyorum. Bir de diyorum ki ben alanı tahmin edip sıralama yapılırken ise yüzeyde kapladıkları bölgelerden yararlanılır. Tekrar ediyorum. Bir bölgenin alanı tahmin edilirken alanı bilinen bölgelerden yararlanılır. Alanı tahmin edip sıralama yapılırken ise yüzeyde kapladıkları bölgelerden yararlanılır. Hemen bir örnek soruyla devam ediyorum. Aşağıda İstanbul'un Şişli, Ümraniye ve Kadıköy ilçelerine ait haritalar eşit şekilde küçültülerek verilmiştir. Bu ilçelerin alanlarını büyükten küçüğe sıralayalım. Şimdi hemen bakıyorum arkadaşlar, bir yorumluyorum. Şişli'ye bakıyorum, sonra Ümraniye'ye bakıyorum ve Kadıköy'e bakıyorum. Bunların alanlarını büyükten küçüğe doğru sıralarken yüzeyde kapladıkları bölgelerden yararlanacağım ben. Şimdi bakın, Şişli'nin mi, Ümraniye'nin mi, Kadıköy'ün mü yüzeyde kapladığı alan daha büyük? Bakıyorum Şişli şu kadar, değil mi? Kadıköy onun neredeyse iki katı, Ümraniye onun da iki katı. O zaman ne diyorum? Bakın en büyük Ümraniye diyorum. En büyük Ümraniye diyorum. Sonrasına bakıyorum Kadıköy, sonra da Şişli değil mi? O zaman en küçük Şişli diyorum. Ortanca da Kadıköy diyorum. Dolayısıyla büyükten küçüğe doğru sıralama yapılırken ne yapıyorum ben? Hemen şuraya yazayım. Ümraniye'nin kapladığı alan en büyük oluyor. Ümraniye büyüktür diyorum. Sonra Kadıköy var. Sonra da ne var arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Şişli var. Bir sonraki örnek soruya bakıyorum arkadaşlar. Aşağıda görselleri verilen yüzeylerin alanlarını santimetre kare veya metrekare ölçülerinden hangisiyle tahmin etmenin en uygun olacağını belirtelim. Bakıyorum burada ne var arkadaşlar? Bir bina var. Burada bir bilgisayar monitörü var. Şurada bir hediye kutusu var. Burada da bir halı var. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bakın. Bilgisayar monitörü ve hediye kutusu gibi küçük yüzey alanlarını ben santimetre kare ile ölçebilirim değil mi? Bakın santimetre kare ile. Elinizde bir 30 santimetrelik cetvel olduğunu düşünün. 30 santimetrelik cetvelle ne yapabilirsiniz? Bilgisayar monitörünün ekranını en fazla iki kere kaydırarak ölçebilirsiniz değil mi? Hediye kutusunu da şu kadar bir hediye kutusu düşünün şöyle. Bütün ölçülerini yine aynı şekilde 30 santimetrelik bir cetvelle ölçebilirsiniz. Fakat bir binayı düşünün arkadaşlar. Oturduğunuz binayı düşünün. Binanın dışına 30 santimetrelik cetvelle böyle üst üste koyun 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 mümkün değil, değil mi? Çok zorlanır insanlar bunu ölçerken. O yüzden ben diyorum ki bina metrekare ile ölçülür. Aynı şekilde evinizin salonundaki halıyı düşünün. Bu halıyı da yine 30 santimetrelik cetvelle ölçerken zorlanırsınız ama bir metre olduğunu düşünün elinizde. O metreyle kolaylıkla ölçebilirsiniz, değil mi? O zaman ben diyorum ki tekrar bilgisayar monitörü ve hediye kutusu gibi küçük yüzeylerin alanlarını santimetre kare, bina ve halı gibi daha büyük yüzeylerin alanlarını ise metrekare ölçüleri ile tahmin etmek daha uygundur diyorum. Sonraki örnek soruya geçiyorum. Yanda kareli zeminde verilen ağacın kapladığı alanı tahmin edelim. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Şurada bana demiş ki birbirine eş her bir karenin alanı bir birim kare demiş. O zaman ben ne yapıyorum? Şunların her birinin alanını bildiğime göre bu alandan yararlanarak toplam alanı bulmaya çalışıyorum. Şimdi öncelikle ben diyorum ki arkadaşlar önce bütün olan karelerin sayısını bulayım, tamam mı? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Şu aşağıdan başlıyorum. Siyahla bütün olan karelere nokta koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 ve 42 diyorum. Bütün olarak kalan bölünmemiş kare sayısına. Şuralar bakın sanki buralar da bütünmüş gibi duruyor ama aslında bunlar bakın şu köşelerden bölünmüş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunları bölünmüş karelere hesaplayacağım. Devam ediyorum. Ne yapıyordum ben? Şuraya yazayım tam kare sayısını. Tam kare sayısı ne bulmuştum arkadaşlar? 42 tane demiştim. Bir de neyi bulacağım ben? Bölünmüş kare sayısını. Bölünmüş kare sayısını bulacağım. Onu da şu maviyle işaretliyorum ben. Hemen bakın. 1, 2 ya da yeşille işaretleyeyim. Koyu olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurada bakın çok küçük var. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Şurada yine küçük var. 23, 24, 25, 26, 27 ve 28 diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bölünmüş kare sayısını da 28 tane olarak buldum. Şimdi ben bu bölünmüş kare sayısı var ya, her bir bölünmüş yani ortalama yarısı olarak kabul ediyorum ben. Yaklaşık değer alacağım ya, tahmin ediyorum. Bunların hepsini ben şu bölünmüşlerin hepsini ikiye böleceğim ki mesela iki tane bölünmüş kareyi birleştirip bir tane tam kare elde edeceğim. Şurada sayısı diyelim. O zaman bölünmüş kare sayısı hemen bakıyorum 28 tane bölünmüş kare Ne yapıyor arkadaşlar? 14 tane tam kare yapar diyorum tahmini olarak. 14 tane tam kare yapar diyorum. Dolayısıyla ne oluyor? 42 tane ne vardı? Tam karemiz vardı zaten. Şu 28 tane bölünmüş kareden de 14 tane tam kare elde ettim. 56 tane tam kare oldu. Bir tanesinin alanı da ben bir birim kare demiştim. O zaman toplam ağacın alanı ne oluyor? 56 birim kare oluyor. Videoya ait kafa soruya geldik arkadaşlar. Resimde bir salonun üstten görünümü verilmiştir. Bu salonun zemini görseldeki gibi bir kenarı 30 cm olan kare şeklindeki parke ile döşenecektir. Buna göre salonun zemin alanının kaç metrekare olduğunu tahmin edelim. Şimdi hemen ben bakıyorum arkadaşlar. Salonun şuradaki kare var ya, salonun kısa kenarına ve uzun kenarına kaç tane yaklaşık olarak geldiğini hesap ediyorum. Hemen bakıyorum ben, hatta şuradan bir yararlanayım ben, tamam mı? Bakın hemen hemen ucu kadar, şu siyah kalemin ucu kadar diyorum. Şöyle tahmini olarak koyuyorum ben. Mesela ne olsun? Şöyle olsun, tamam mı? Şöyle hesap edeyim ben. Şu uzunluk ya, şu kadar şu kadar çizeceğim bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle ortalama 9 tane ne oluyor arkadaşlar? Uzun tarafa geliyor. 9 tane parke diyorum. Bir de şu kısa kenara bakayım. Herhangi bir tahmin yürütüyorum. Aslında bir kesinlik yok. Şu kenarıyla da diyorum ben şöyle kısa kenarına kaç tane gelebilir? Hemen çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de diyorum. Kısa kenarına gelse. 7 tane parkede kısa kenarına gelse diyorum. 9 tane buradan, 7 tane de buradan olursa ne yapıyordum ben? Bunların çarpımından şunun alanını buluyordum, değil mi? O zaman salonun alanı kaç tane parke olacak toplamda? 9 çarpı 7'den 63 tane parke olacak, değil mi? 63 tane parke olacak salonun alanında. Bir kenarının uzunluğu 30 santimetre ise alanı nedir bunun arkadaşlar? 30 çarpı 30'dan 900 santimetre karedir. Bunu metrekareye çevireyim ben. 900 santimetre kare kaç metrekare ediyor arkadaşlar? 2 tane sıfır atıyorduk değil mi çevirirken? 9 metrekare ediyor. Kaç tane vardı? 63 tane parke vardı. Birinin alanı 9 metrekare ise 63 çarpı 9'dan ne yapıyor? 567 metrekare salonun toplam alanını tahmin etmiş oluyorum. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakalım arkadaşlar. Bir bölgenin alanını santimetre kare veya metrekare cinsinden tahmin etmeyi öğrendik. Küçük yüzey alanlarını tahmin ederken santimetre kare, daha büyük yüzey alanlarını tahmin ederken de metrekare birimlerini kullanmanın daha uygun olduğunu da öğrenmiş olduk. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serimizden işlediğimiz konuyla alakalı testleri çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.